Merhaba değerli takipçilerim ve izleyicilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kebapçılarda yediğinizi aratmayacak nefis bir ezme tarifi hazırladım. Üstelik yapımı oldukça pratik, gerçekten çok lezzetli bir ezme tarifi. Dilerseniz sizleri daha fazla bekletmeden tarifin detaylarına geçelim. Öncelikle yıkayıp birkaç parçaya kestiğimiz beş adet domatesi rondoya alalım. Çekirdeklerini temizlediğimiz iki adet yeşil biber, bir tanesini acı kullandım. iki adet kapya biber, bir adet kuru soğan, iki diş sarımsağı rondoya alarak çalıştıralım. Tüm sebzeler parçalanıncaya kadar rondodan geçirelim. Ardından hazırladığımız karışımı bir süzgece alarak suyunu süzdürelim. Yaklaşık on on beş dakika içerisinde suyu süzülecektir. Dilerseniz üzerine bir kaşık yardımıyla bastırarak tamamen süzüldüğünden emin olabilirsiniz. Burada eklemek istiyorum. Eğer rondonuz yoksa bir bıçak yardımıyla ince ince sebzeleri kıyarak da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Uygun bir kaseye bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı sumak, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, yarım çay bardağı zeytinyağı alarak tel çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Daha sonra suyu süzülen sebzeleri ilave edelim. Ardından ince ince kıyılmış yarım demet maydanoz ve yarım limon suyu ilave edelim. Ve salatamız sosuyla özleşene kadar güzelce karıştıralım. Damak zevkinize göre ölçüleri ayarlayabilir. Eğer acı seviyorsanız acı biber salçası kullanabilirsiniz. Paylaşımlarımı beğeniyor ve faydalı buluyorsanız kanalıma abone olmayı, gelecek yeni tariflerden haberdar olmak için zilin sesini açmayı unutmayın değerli takipçilerim. Yeterince karıştırdıktan sonra uygun bir servis tabağına alalım. Küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Malzeme listesini detaylarıyla açıklama kısmına ekliyor olacağım. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Izgaraların ve et yemeklerinin vazgeçilmezi olacak çok pratik bir tarif. Umarım bu nefis tarifi sizler de dener ve memnun kalırsınız. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.